Merhabalar. Evet, Papa'nın gelmesine 64 ya da 63 gün var, bilemiyoruz tam olarak. Kasım sonunda geleceğini biliyoruz. Peki neler oluyor? Aslında çok garip biçimde Amerika'da garip bir söylem oldu, unutmayın. Cumhurbaşkanı ne dedi? Biz dedi Heybeli Adadaki Ruhban Okulu ile ilgili hani her şeyi yapmaya hazırız. İşte Bartolomeos bana gelip konuştuğunda biz de kendisiyle ilgili gereken girişimi yapacağız şeklinde bir olay gerçekleşti. Neden? Hani Ruhban Okulu'yla Papa'nın, Vatikan'ın arasındaki bağlantı ne ve neden Amerika'da bu konu gündeme geldi? Bir, oradan girelim çünkü İznik'te garip bir ritüel yapılacak. Bu ritüel sonunda gerçekten çok tuhaf olaylar olacak. Özellikle Asya'da beklenmedik gelişmelere hazır olun arkadaşlar. Yani bu sadece Türkiye'de işte Vatikan'ın 1700. yılı hani şeyin İncil'in kabul edilmesiyle ilgili birinci konsül toplantısı yapılmıştı. Unutmayın bunu. Daha önce video yapmıştım ve orada demiştik ki işte birinci konsülün kutlaması. Peki neyin kutlaması? Bunların hepsini sorgulayacağız. Yani 1000. 2000, 3000. yıllarda kutlanır. Dönüm noktaları budur. Hani 1000 yıl ya da 100 yıldır, 200 yıldır. Sen 1700. yılı diye garip bir söylemle Türkiye'ye gelmeye kalkıyorsun. Ve gelecek de daha önceki Papa biliyorsun hayatını yitiren Papa ile ilgili çok söylenti vardı. Kendisi ölmeden evvel mutlaka Türkiye'ye gitmem gerekiyor ve Türkiye'deki işte bu ayini gerçekleştirmem gerekiyor demişti. Hastalandıktan sonra da vasiyet bıraktı. Bakın garip şeyler oluyor Türkiye'de ve Bartolomeos yani buradaki işte Ortodoksların temsilcisi kaç seferdir Türkiye'yi Amerika'da şikayet ediyor. Yani çok tuhaf gelişmelerle karşı karşıyayız. Şimdi önce başlayalım neler olduğuna dair, sonra analize geçeceğiz. Çok önemli iki tane konuyu anlatacağım. Bakın Türkiye üzerinden garip bir atak yapılacak. Ve burada da kullanılan aparat diyeceğim ama aslında kullanılmıyor. Vatikan neyin ne olduğunu biliyor. Aparat değil o. İtalya devletiyle birlikte ve dolayısıyla arkasındaki evangelist yapıyla birlikte garip bir plan işliyor. Ve bunlar en son işte Trump'ın Türkiye ile ilgili anlattıklarıyla da bağlantılı. Şimdi olaya bakalım. Şimdi bakın Papa Francis ölmeden evvel dedi ki İznik'e mutlaka gideceğim. Yani ve bir kutlama yapacağız. Orada bir de ayin yapacağız. Önemli olan kutlama değil.
Önemli olan bir ritüel yapılması. Bu ritüel ne için yapılacak? Ve orada bir bazilika var İznik'te, unutmayalım. Suyun altında ama bütün işte bu birinci konsülün orada toplandığı, yani konsül dediğimiz arkadaşlar 1200 tane yaklaşık o dönem yazılmış İncil vardı. İsa'dan sonra 325 tarih ve dolayısıyla artık böyle İncil enflasyonu nedeniyle hani kim neye inanacağını, kim hangisini okuyacağını şaşırmıştı. Bunun üzerine toplandılar. Birinci konsül işte Roma o dönem birinci Konstantin'in hani emriyle, o da işte sözde Hristiyanlığı kabul etti ama pagan olarak öldüğünü biliyoruz. Ama Hristiyanım diye kandırdı onları, o da ayrı bir şey. Ve dolayısıyla onun başkanlığında toplanıldı. Orada toplandıktan sonra 4 tane ana İncil'e indirildi. Geri kalanı kabul edilmedi. Bu 4 ana İncil'de asıl tartışılan konu şuydu. Ortodokslarla da o yüzden ayrıştılar. İsa Tanrı mıdır? Tanrı'nın oğlu mudur? Ya da Tanrı mıdır anlamında bir tartışma yapıldı. Bu konsülde, yani Katoliklerde işte İsa Tanrı anlam, Tanrı'nın insan kılığına girmiş hali kabul edildi. Diğer tarafta Ortodokslar bunu reddetti. Hayır dedi, hani İsa yaratılmıştır. Bu yüzden bir çok sert ayrışma olmuştu. Ondan bugüne de devam eden bir ayrışma var. Ama görüyoruz ki şu anda Vatikan ve tabii ki Bartolomeos'un temsilcisi oldu. Hani Türkiye'deki, İstanbul'daki ve dolayısıyla Batı'daki Ortodoksları temsil ettiği, yani Yunanları, şunları bunları grup artık birleşmeye, bir güç birliği yapmaya karar vermişler. Ya burada ortak yol falan bulmayacak. Yani Ortodokslar tamam İsa Tanrı'nın vücut bulmuş halidir falan demeyecekler büyük ihtimal. Katolikler de tam tersine tamam İsa yaratılmıştır demeyecekler. Yani burada bir orta yol bulacaklar. Herkes kendi inanışında devam etsin ama biz planlarımızı gerçekleştirelim. Bakın burada çok korkunç bir plan var. Şimdi okuyalım. Okuyalım derken aldığım notlardan okuyacağım arkadaşlar. O da şu, Asya'yı Hristiyanlaştırma hedefi. Yani Asya bir şekilde Ortodoks ya da Hristiyan Ortodoks'a çok, bence Ortodokslara çok güç vermeyecek Vatikan mümkün değil. Ezeli rakibe. Bir kere hiç öyle bir dünya yok ama gördüğüm kadarıyla Türkiye'yi bir basamak olarak, İznik'i bir basamak olarak kullanacaklar. Yani bunun için sizi 24 Aralık 1999'a götürmek istiyorum. İşte o dönemki Papa 2. Jean Paul ünlü bir yılbaşı mesajı verdi. Tarihe geçti bu konuşması. Bakın ne dedi? Birinci bin yılda Avrupa'yı Hristiyanlaştırdık. İkinci bin yılda Amerika ve Afrika'yı Hristiyanlaştırdık. Üçüncü bin yılda ise Asya'yı Hristiyanlaştıracağız ve bunun en önemli adımı, ilk adımı Türkiye'den atılmalıdır. Daha ötesi var mı arkadaşlar? Türkiye'den atılmalıdır. İşte bu tarihi plan şu anda devreye girmiş durumda. Yani buradan bir adım atılacak. Neden Türkiye? Onu söyleyelim. Bir kere İznik 1. Konsül'ün toplandığı simgesel anlamda, sembolik anlamda çok önemli bir yer. Bütün kurallar ve şu anki kabul edilen İncil'ler burada kabul edildi. Bir, iki, Türk devletleri ile olan Türkiye'nin bağlantısı inanılmaz önemli Vatikan için. Vatikan bu planları iyi bilir arkadaşlar. Şimdi Vatikan'daki papazları o filmlere bakıp ya da oradaki işte şeyleri, kardinalleri ya da papayı çok böyle bilgisiz ya da bilgisiz olarak değerlendirmeyin. Orta Çağ'dan beri bunlar aslında dünyadaki her altı bilir. Gerçekten çok iyi eğitim alırlar ve bunlar adeta bir devlet yönetimi gibi dünyayı da yönettiler bir dönem o Haçlı seferlerinde, unutmayalım kralları, kraliçeleri ve dolayısıyla oradan gelen bir gelenekleri var. Şu an bilmiyormuş gibi sessiz kalmalarının altında da bir tepki oluşturmama şeyi yatıyor, güdüsü yatıyor. Ve dolayısıyla Türkiye'nin Türk devletleri üzerindeki etkilerini bildiği için İznik'te çok yani böyle göze batan, bütün dünya medyasının da geldiği göreceksiniz. Ve bütün dünya medyasının çok yer verdiği küreselci yapılarında bir ayin yapılacak. Bu ayinle birlikte Asya devletlerine mesaj verilecek. Bazı Asya Türk devletlerinin de hani Hristiyanlık dinine mensup olduğunu da unutmayalım. Ve dolayısıyla Hristiyanlığı 3. bin yılda işte Jean Paul'ün söylediği gibi Papa'nın 1999'da 3. bin yılda da Asya'ya yayılacağız. Yani Türk devletlerinden başlatmak istiyorlar. Domino taşı İznik'te devrilecek. Bartolomeos bu olayın sadece bir parçası. Vatikan'ın ortağı falan değil. Bartolomeos'un gücü sınırlı. Ama Bartolomeos ne yapıyor? Diyor ki ben de gücümü işte Avrupa'daki Ortodoksları, ki Ortodoks çok sayıda değil, hani var Ortodokslar ama hani Hristiyanlara göre çok gerideler sayı olarak. Bunları elimde tutayım, hükümranlığı sürdüreyim, olabiliyorsa fırsatında bulursam Türkiye'de tekrar Konstantinopolis haline getirip ben de merkezde oturabilir miyim? Ya da ömrüm yeterse, yetmezse de bir adım atarım, tarihe geçerim anlamında bir çaba içinde. Yaş olarak tabii öyle bir şeyi görme imkanı yok gibi görünüyor. Tabii gene biz bilemeyiz ama olay şu, ikisinin de kendine göre çıkarları var. Bugüne kadar hiç uzlaşmayan, bugüne kadar aralarında sürekli savaş olan iki grubun anlaştığını göreceğiz arkadaşlar. Anlaştığını göreceğiz ve yapılacak ritüel ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti'nin aleyhine olacak. Yani hem İslam devletlerindeki özellikle Z kuşağı ve sonrasına çok zarar verecek ki Batı'ya eğilimleri ve sosyal medya ve dijital hani eğilimleri yüzünden gerçekten burada beklenen hedefe ulaşma imkanları var. %100 demiyorum ama gençliğin büyük bir kesimini etkileme şansları var. Keşke bu olaya Türk devleti biraz daha dikkatli bakıp hatta kısıtlı bir hani ayin ya da ritüel yapılmasına izin vermesi gerekiyordu ama gördüğümüz kadarıyla öyle bir şey yok. Tam aksine Trump'a şikayet edilen Heybeli adayla ilgili bile çözümle ilgili konuşma Amerika'da yapıldı. Onu da söyleyelim. Şimdi Asya'yı Hristiyanlaştırma hedefi olmazsa olmaz. Avrupa için gelmiyor, Asya için geliyor Papa. Ve dolayısıyla İznik ziyaretinin sembolik anlamı çok büyük. Aynı zamanda burada bir misyonerlik çalışması söz konusu. Bu zaten var arkadaşlar. Yani ben çocukluğumdan beri birebir tanık olmuş bir insanım. Daha önce babam anlatırdı. Yani Osmanlı döneminden beri zaten gizliden gizliye çalışan, sonra açıktan açığa vakıf ya da STK adı altında faaliyet gösteren misyonerlerle dolu bu ülke. Hatta unutmayın, bir dizi film de yani mafyamsı bir filmdi. Güneydoğu'daki bir olay anlatılırken 40 yıl önce misyoner olarak gidip Ahmet Mehmet adını alıp orada bir tarikat şeyhi olan Amerikalı'dan bahsedilirdi. Yani bunların, misyonerlerin bir kısmı da maalesef halkın arasına karıştı ve geçmişleri silindi. Bunu da belirtelim. Bunlar misyoner falan değil. Bunlar bildiğiniz küresel sisteme çalışan ajanlar ve burada da kullanılan tabii ki dinler. Çünkü din çok etkili bir silah. Teoloji müthiş bir şey. Yani din olmadan toplumları kontrol etmek çok zor. Şimdi arkadaşlar, Uzak Doğu dinleri tabii ki aynı zamanda Vatikan'ın da hedefinde. Yani Uzak Doğu'da işte Budizm çok etkili. Ya Budizmi de bir şekilde elimine etmesi lazım. Dinler arası diyalog da bu yüzden uyduruldu, ortaya çıkarıldı. Yani dinler arası diyalogda işte herkes birbirinin dinine tamam sıcak baksın zaten ama bir ortak yol bulalım. Hatta mümkünse alttan alta küreselcilerin istediği gibi yeni bir dünya dini oluşturalım. Bu projenin altında bir bölümünde de bu yatar. Peki bunu nereden anladık? İşte daha önce hayatını kaybeden Papa bir konuşma yapmıştı. Irak'a gitmişti. Orada da bir skandal patlamıştı. Orada şöyle Irak'ta Ur kentiydi yanılmıyorsam. Ur kentinin önünde Ur'un yıkıntıların arasında uçaklar yıkmış artık Amerikan uçakları. Fakat o yıkıntı Anunnaki yıkıntısı, yani Anunnakilerden kalma, Anunnaki döneminden kalma tabletlerin olduğu bir yer.
Oranın önünde bir konuşma yaptı. Sen Anunnakilerin önünde niye konuşma yapıyorsun? Yeni dünya düzeninden bahsetti. Yeni dünya düzeninden bahsederken de Papa'ya bir pul hediye edildi. Kuzey Irak yönetimi tarafından Barzani. Pulun üzerinde ne vardı? Büyük Orta Doğu Projesi. Türkiye'nin güneydoğusuna kadar her yer büyük, işte Kürdistan sınırı içinde gösteriliyordu. Bunu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Aldığım notlardan devam edeyim size. Türkiye'de sadece İznik değil. İznik en önemlisi. Ama orada bir de Demre var. Yani İzmir. Ondan sonra Selçuk var. Selçuk ilçesi. Aynı zamanda Trabzon'da var. Çünkü 4 tane önemli merkez. 7 kiliseden birinin unutmayalım hani İzmir'de olduğunu zaten hep konuşuyoruz. Yani Selçuk'ta. Erken Hristiyanlık döneminde hani kilise ve konsüllerin bir şekilde gelip eğitim gördüğü yer. Yuhanna İncil'den burada yazıldığı, Meryem Ana'nın son yıllarını burada geçirdiği iddia ediliyor. İddia tabii bunlar ama burası o kadar kutsal yer ki İzmir'deki yer biliyorsunuz akın akın geliyorlar. Yani oradan zaten hiç vazgeçmediler. Dolayısıyla Efes aynı zamanda hani Kitab-ı Mukaddes'teki vahiy bölümünde bahsi geçen 7 kiliseden biri kabul ediliyor Hristiyanlar tarafından. Şimdi Trabzon'u zaten biliyorsunuz, eski Rum Pontus Devleti'nin hani başkenti, Ortodoks dünyası içinde çok önemli. Neden? İşte oradaki manastır ve kiliseler var biliyorsunuz. Sümela en ünlüsü, filmine kadar yapıldı biliyorsunuz. Gerçekten hani ilginç, enteresan bir yapı. Orası da ayrı bir özellikle. Rumların ve Yunanların özellikle orayı kaşıdığını her zaman gördük ve biliyoruz. Trabzon gene aynı şekilde eski Rum Pontus Devleti'nin başkentiydi. Ortodoks dünyası çok önemli. Yani manastır ve kiliselerle dolu. Yani bunu tekrar tekrar hani anlatıyorum. İznik en önemlisi. Neden? Çünkü İznik de benim daha önce videosunu yaptım. Bir arkadaşımla birlikte de ayrıca video yaptım, o konuları iyi bilen bir Bolu kazısı var. Henüz ne bulunduğu açıklanmayan belgeler inceleniyor denen bir Bolu kazısı var. Hala oralar yasak bölge arkadaşlar. MİT kontrolünde yapılıyor. Madenciler götürüldü, unutmayın. Yer altında çok sayıda ya da uzunlamasına değişik mağaralar bulundu ve buralardan artık en son gelen resmi açıklama, bakın altın gümüş değil, bir takım belgeler bulundu, inceleniyor. Burada noktayı koyalım. Bu belgeler ilk İncil midir? İsa'nın aktarıp işte oradaki bir şeyin yazmanın yazdığı, katibin yazdığı ilk İncil mi bulundu? Zaten bunu defalarca tekrarlıyorum. Papa'yı en çok korkutan Vatikan'ı, tabii ki Bartolomeos'u da korkutan bir İncil Türkiye'nin elinde mi? Asıl sorulması gereken soru bu. Yani bakın ben bugüne kadar acabalarla yapmıştım. Fakat son hani bir takım resmi açıklama belgeler diyor. Bakın belgeler çok önemli. Yani resmi açıklamalarda böyle ayrıntılarda gizlidir sırlar. Bir kelimededir.
Yani orada bir takım materyaller ve belgeler dediğin zaman demek ki yazılı belgeler ele geçti. O yazılı belgeler arasında ilk İncil var mı? Eğer varsa zaten bu Vatikan için, Papa için bir felaket demek. Yani 14. Leo herhalde şu an çıldırıyordur. Türkiye'den nasıl bir ortak yol bulabiliriz anlamında veya Türkiye bizden neler talep eder, biz onları nasıl yerine getirebiliriz anlamında düşünceleri var mıdır? Vardır. Yani gerçek anlamda öyle o İncil Türkiye'nin elindeyse şu an var olan ve insan elinden yazılıp çıkan, hani İsa'nın sözleri değil, sonradan aktarılan biliyorsun şeyler bunlar, İncil'ler. Aktarma üzerine işte havariler tarafından yazılmıştı. Büyük bir sarsıntı yaşayabilir mi Hristiyan dünyası? Ama daha da önemli soru şu: Türkiye Cumhuriyeti bu sarsıntıyı yaşatacak riski göze alabilir mi? Çünkü yani bir koskoca bir dinin, hani Müslüman, İslam ve Hristiyanlık dünyayı etkileyen iki tane büyük din. O dinin sarsılmasını açıklayabilir mi? Yani açıklayacak o belgeyi ortaya koyarak gerçek anlamda Hristiyanlık dünyasının çöküşüne yol açacak bir açıklama olabilir mi? Tabi bunlar hep soru işareti. Çünkü bu onlar aynı zamanda büyük savaş sebebidir. Bugün hani teoloji diyoruz, yani onun üzerinden yürüyor. Dinler savaşı aslında yürüyor şu an. Trump'ın ikide bir evangelizmden, oradan işte biliyorsunuz İsrail'e kadar uzattığı yapay bir gündem var. Ama her defasında işlediği konu, ben hani keşke Papa olsaydıma kadar giden açıklamalarında bir dinler savaşı üzerinden bugünkü işgal politikalarını yürütüyor. O yüzden buna çok dikkat etmek lazım. Tabii ki Bartolomeos'un Türkiye'den en rahatsız olduğu bir kısım daha var Türkiye'deki. O da şu, bir de biliyorsunuz buradaki Ortodoksları kabul etmeyen, hayır bu geçerli değil diyen bir Rusya var. Rusya'da da Ortodoks'un ayrı bir şeyi var, merkezi var. Orada da kendi hani Bartolomeos'u tanımayan ama merkez olarak kabul edilen bir yapı var. Zaten Putin oraya büyük ölçüde destek veriyor. Dolayısıyla bu iki grubun arasında da savaş var. Şimdi en son gelişmeler, hani son gelişmeler Türkiye Rusya ile arayı bozduğu zaman dinler savaşında da büyük kırılmalar oluşur ama Türkiye'nin ben Rusya ile arasını bozacağına çok inanmıyorum. Trump'ın bütün konuşmalarına rağmen. Zaten akşam bu konuda Bahçeli'nin çok önemli açıklamaları oldu. Daha önce ben video yapmıştım. Onunla ilgili ikinci videom gelecek. Gündem çok yoğun arkadaşlar. Tek tek açıklayacağım. Görüşmek üzere.